Maltepe, Şentepe, her tepe bize mertepe. Engebeleri aşabilir her bebe, nereye gitsem yine velvele. Tava tencere iner aşağı cam çerçeve. Hiç çekinme Leyla, hadi vur hançeri. Pençelerin göğsüme kır panteri. Elinden zehir içerim, durmam geri. Bin kere yaşasam yine bulsam seni. Oldum yine Leyla, oldum sana Mecnun. Yaktın beni Leyla, ruhum sana mecbur. Üstüm başım hala leş ya, harbi Anadolu flex ey. Takside çalan eşek, mm, üstüne yazarım rap ya. Yaktın beni Leyla, yaktın beni Leyla, yaktın beni Leyla, yaktın beni Leyla.
Yeah, ey, üstüm başım alaleş. Harbi Anadolu flex. Harca Anadolu cash. Cash'in üzerinde seks. Bebelere bak la. Ha, sanki burası bir kreş. Versace dripinin ipek. Dumanımı çek. Haylaka fişek. Ey, yeni rolü ve patek. Zenginlik ve bereket. Cepler dolu like bilardo. Lamborghini Gallardo. Karanlıklara karambo. Kafana takarlar kango. Adam o ya da haram o. Şari unutulmaz ano. Hater nefretinle kahrol. Babam dedi bana fark ol. Fark ederler sen rahat ol. Uçur dünyaya kanat ol. Ver amcıklara tampon. Sercan ve ben iki şampiyon. Yeni nesil Karaca ya da Manço. Ganja make a bitch wanna tango. Trap house bizim mekanımız bando. Sokak soğuk buralar Fargo. Bad bitch body kokusu mango. Big man things, yeah.
Oldum yine Leyla, oldum sana Mecnun. Yaktın beni Leyla, ruhum sana mecbur. Üstüm başım hala leş ya, harbi Anadolu flex ey. Takside çalan eşek, mm, üstüne yazarım rap ya. Yaktın beni Leyla, yaktın beni Leyla, yaktın beni Leyla, yaktın beni Leyla.